Merhaba sevgili akrepler, Nisan ayına hoş geldiniz. Bakalım Nisan ayı sizler için nasıl olacak? Evet, güneş tutulması ve bu ayın sonunda da pembe bir dolunayımız mevcut. Ve ayın başında da iki Nisan'da Merkür retro hareketine doğru ilerliyor olacak sevgili akrepler. Güneş tutulmasının etkilerini artık bu haftadan itibaren almaya başlamış olmalısınız. Zodyak kuşağındaki diğer burçlar gibi sizler de yoğun etkiler altında olacaksınız. Sizler için ekstra günlük işlerinizde hızlanmalar, yoğunluk gibi etkilerini almaya başlamış olmaktasınız. Evet, zekanız, yapacağınız işleri derlemek, toparlamak, düzenlemek, burada gerçekten e, önemli hareketlenmeler mevcut ayın başında. Fiziksel olarak gücünüz yerinizde, kuvvetiniz yerinizde olacak ama kimi akrepler dinlenmek istiyor, biraz daha kendine vakit ayırmak istiyor, dinlenme ihtiyaçları e, ön plana geliyor. Tabii ki çok haklısınız çünkü günlük meşgaleniz gerçekten e, çok yüksek seviyede yoğunluk kazanıyor. Burada titizsiniz, hassasiyet gösteriyorsunuz ve duygusal anlamda da tabii ki çevreniz, yakın çevreniz, kardeşiniz, ailenizle ilgili olan ilişkileriniz, işinizle ilgili alt üst çalışanınız varsa, arkadaş ortamlarınız varsa burada da yine önemli olayların, gündemlerin hızlı bir şekilde cereyan ettiği görülüyor. Evet, beş Nisan'da Venüs de Koç burcuna geçiyor olacak. Ay başında işleri yoluna koymak hız kazanmıştı. Burada çocuklarınız varsa hayattan keyif almak, sevdiğiniz şeyleri yapmak, çocuklarınızla bir arada olmak, çocuğunuzun meşgaleleri, çocuğunuzla ilgili engeller, aksaklıklar, belki okulla ilgili mevzular, pek çok konuyu da hayatınızın günlük yaşamınıza çekeceği ve sizi uğraştıracak bir takım durumları da anlatmakta aslında. Ay başında birazcık yoruluyorsunuz. Konular hayal ettiğiniz gibi gelişmeyebilir. Çalışan akreplerle ilgili iş hayatında yoğunluklar var. Biraz hayal ettiği gibi konular aslında tam da gitmiyor. Bunlara odaklanıyor ama bir anlamda da biraz karamsarlık var, yorgunluk var. Bu yüzden her şeyin güzeli, iyisi, pozitifi, her şeye rağmen mücadele gücünü yitirmiyor sevgili akrepler. Burada birazcık da aslında karamsar düşüncelerden uzaklaşmak size gerçekten fayda sağlayacak. Birazcık sekiz Nisan'a doğru bu güneş tutulmasının etkilerine doğru ilerliyor olacağız. Gergin, zorlu durumlar var ve sekiz Nisan'a geldiğimde Türkiye saatiyle yirmi bir on sekizde Koç burcunda on dokuz derecede önemli bir tutulma olacak. Güneş, Ay, Chiron, Merkür, pek çok gezegen sizin altıncı evinizde hareket ediyor olacak. altı on iki aksı, Koç terazi aksı günlük hayatınızda sizi eyleme geçirecek bir takım olayları ön plana çıkaracak. Bilinç altınızda duygusal hassasiyetlerinizi arttıracak. Burada birazcık aslında gündeminizin içine çocuklarınızın da dahil olacağı, sevdiğiniz konuların da dahil olacağı mevzuları ön plana getirecek. Yaptığınız işte, ortamda memnun olmadığınız konuları ani bir şekilde ön plana getirecek.
Çocuğunuz varsa çocuğunuzun gündemleri, günlük yaşamdaki angarya işlerle beraber sizi yoracağa benzer sevgili akrepler. Lütfen mücadele gücünüzü yitirmeyin. Akrepler güçlüdür ve mücadeleyi en derinden çok iyi yapabilen e, zodyak kuşağının sembolüdür akrep burçları. Ve biliyorsunuz günlük hayatında e, dinlenme ihtiyacınız artacak. Fakat burada iletişimsel olarak da bazı kişilerle aslında güneş tutulmasının önemli etkileri açığa çıkartacak bir takım durumları da ön plana getirecektir. İletişimsel geçmişte yaşadığınız bazı olayları da ön plana getirebilir. Aile yaşantınız olsun, kardeşleriniz, akrabalarınız, işle içine dahil olduğunuz arkadaşlarınız. Burada aslında hobileriniz, yapmak istediğiniz, keyif aldığınız konuları dahil etmek isteyeceksiniz. İşinizden keyif almak, burada yoğun bir mücadele içerisindesiniz. Fedakarlıklarınız ön plana çıkıyor. Çocuklarınızın e, meseleleri ön plana çıkıyor. Günlük yaşamda buradan e, inanılmaz bir enerji sarf ettiğinizi görüyoruz. Yakın çevreniz, eş, dost ne varsa sizi destekliyor olacaklar aslında bu e, güneş tutulmasında ve geçmişin üzerine adeta bir sünger çekeceksiniz. Kardeşiniz, ilişkileriniz, evin içindeki durumlarla ilgili kontrolü ele alacaksınız ve eyleme geçiyorsunuz sevgili akrepler. İyi de kötü de olsa bazı kararlar aldığınızı görüyoruz. Burada günlük yaşamda sevdiğiniz konuları dahil etmek, hayattan keyif almak, dinlenmek, belki kapalı alanlarda eviniz olsun, ortamınız olsun düzenlemek. Çünkü chiron burada Merkür'le iletişimle ilgili, etrafınızdaki kişilerle iletişiminizle ilgili önemli sınavları, önemli konuları sizin önünüze getireceğini anlatmakta ve bunların e, sinyalini veriyor. Belki iş yapıyorsunuz, bu iş ortağınızla ilgili, alt üst çalışanlarınızla ilgili ortaya çıkacak bir mevzu. Ailenizde çocuğunuzu okula yazdıracaksınız veya çocuğunuzun gündemiyle ilgili eşinizle ortaklı aldığınız kararda akrabalarınızın, kardeşinizin değerlendirmeleri ve sizin kendi içinizde burada gölge yandan bu iletişimi nasıl değerlendirdiğiniz, yapmak istediğiniz konuları ne anlamda ele aldığınızla ilgili önemli gündemleri size getirecek güneş tutulması. Zaten ayın başında da etkilerini almıştınız. Umarım çok güzel etkilerini sizlere taşıyor olur sevgili akrepler. Burada sağlık konuları da ön plana çıkıyor. Çocuğunuzun sağlığı olabilir, kardeşiniz, kardeşinizin mevzuları ön plana gelebilir. Yine gündeminizde yoğunluk katacak. Belki kimi akrepler için de yine bilinçaltına itmiş olduğu duygusal boşluklar, e, duygularıyla ilgili, ilişkileriyle ilgili, kendilerine olmak ve görmek istedikleri noktalarla ilgili de önemli çalışma e, alanlarını sembolize edecek, önemli noktaları sembolize edecek. Yani altıncı evde hizmet evidir aynı zamanda, karşı tarafla birlikte hangi işlerde ne kadar fedakar olabildik, e, neler yansıtabildik işimize, aynı şekilde çocuklarımızla ilgili çok yoğun bir güneş tutulması sizleri bekliyor sevgili akrepler. Umarım hayırlısıyla, güzellikleriyle geliyor olur. altıncı ev aynı zamanda sağlık evi. Eğer sağlıkla ilgili durumlarınız varsa lütfen bunları aksatmayın. Aynı zamanda baba, Satürn'ü sembolize eden baba, bu gibi ailedeki eril figürler, güneş yine eril figürler, bunlarla ilgili gündemleri de yoğunlukları da bazı akreplerin hayatına çekebilir. Buralarda da dikkatli olmakta fayda var sevgili akrepler. Fakat biz ne yaparsak yapalım, hangi tedbirleri alıyorsak alalım, bu olayları yaşayacağız, sınavlar göreceğiz ve umarım bunları da hayırlısıyla atlatmak vesile olur. on dokuz Nisan'a doğru, yirmi Nisan'a doğru Güneş Boğa burcuna geçecek. Güzellikler, e, mutlu, keyif almak, hayattan mutluluk almak, biraz kendimize odaklanıyoruz sevgili akrepler burada. Biraz daha aslında sizler için soluklanabildiğiniz bir alan olacak. Güneş Plüton'la burada dik bir açı yapıyor olacak. İşiniz, otorite figürleri, yöneticiniz, e, otorite sahibi olan kişilerle bazı kararlarınızla ilgili burada sürtüşmeler e, ve sabit fikirlilikler oluşabilir veya bu gibi kişilerle karşılaşıp sizi baskıladığını görebilirsiniz. Lütfen kendinize de zaman ayırmayı unutmayın sevgili akrepler. yirmi dört Nisan'a geldiğimizde sabah saatlerinde sıfır iki kırk sekizde dört derecede e, Akrep Burcu'nda, yani sizin burcunuzda pembe bir dolunay e, meydana geliyor. Bu pembe dolunayın anlamı yerli Amerikan Kızılderilileri tarafından e, söylenmiş ve Avrupa kaynaklarında da bu şekilde geçiyor. Bahar ekinoksundaki e, ayın sonundaki ilk dolunay olduğu için buna pembe dolunay adını vermişler. Aynı e, gerçekten duygularımız gibi Venüs'le Chiron'un bir kavuşumu olacak. Burada özellikle sizin için dördüncü ev konularınızın işte sevgi konuları, aile konuları, bir yandan da rüyalarınız çok aktif çalışabilir diyor. Burada anne olmak, kadın olmak, kadınsal özellikleriniz, nasıl kendinizi ifade ettiğiniz, aile içinde, yuvanızın içinde, kalbinizin derinliklerinde önemli duygusal hassasiyetler yaşayabileceğinizi anlatan pembe bir dolunay. Bazı haberler alabilirsiniz. Günlük yaşamınızda kadınlar, kadın figürler, kardeş, bu gibi kişilerle hayatınızı günlük yaşamınızın içinde bazı netleşen durumları da görüyor olacaksınız. Güneş tutulmasına zaten benzer etkileri de almış olabilirsiniz. Fakat dolunayda artık iyice netleştiğini ve bazı olaylarda almış olduğunuz kararların tam olarak oluşacağını göreceksiniz. Günlük hayatınıza yansıyacak. Kimi akrepler günlük yaşantısı çok hareketleniyor ve bunu değiştirmek, İletişim yönlerini de içine katarak etrafındaki kadın figürlerin desteklerini alıyor olacaklar. Bazı olaylarla ilgili gizli kapaklı kalmış güneş tutulmasındaki biliyorsunuz etkiler ortaya çıkmıştı. Dolunayda artık bunları iyice görüyor olacaksınız ve duygularınızın farkındalığı, e, sevgi konuları burada çok açık bir şekilde ne istediğinizi, ne yapmak istediğinizi göreceksiniz. Burada çocuklarınızla ilgili, sevdiğiniz şeylerle ilgili, bunları gerçekleştirmekle ilgili ilişkilerinizde belki biraz zorluğu, baskı altına alan, sizi sıkıştıran durumlar da söz konusu. Bazı akrepler yine sağlık konuları ile ilgili burada belki dinlenmek, kendine vakit ayırmak birazcık bu konularda ön plana alıyor.
Evin içinde düzenleme yapıyor olabilir bazı akrepler bu dolunayda güzel bir etkisi var. Evde farklı yerlerde, farklı şekillerde olmak gibi seyahatleri aktivite edebilir. Burada güzel etkiler alıyor olacaksınız. yirmi beş Nisan'a doğru ilerlediğimde Merkür artık ileri hareketine geçiyor olacak ve artık e, yapmak istediğiniz konularla ilgili daha netleştiğini göreceksiniz. Günlük işlerinizin düzenlemesi, programlanması, aldığınız kararları uygulamakla ilgili Merkür'ün daha pozitif etkilerini hayatınızda taşıyor olacaksınız. yirmi dokuzuna doğru ilerlediğimde de e, zaten artık Venüs de Boğa burcuna geçiyor. Boğa burçlarındaki ilişkiler konusunda, işte ilişkisi olmayan akreplerle ilgili burada bazı yeni ilişkilere başlayacak olan akreplerle ilgili tabii ki ayın sonu doğru değerlendirmeniz daha iyi olacaktır. Merkür Retrosu bitiyor olacak. Diyaloglarınız ön plana çıkıyor. Ee, bazı insanlarla karşılaşabilirsiniz. İlişki fırsatları doğabilir. İşinizle ilişkili, ortaklı işlerle ilgili bir takım durumlar oluşabilir. Yakın eşinizle ilgili de ve kardeşinizle bunlarla ilgili işler, görüşler ve bazı noktalarda tabii ki Güneş Plüton etkisini alacağınız için ters düşebileceğiniz durumlar, e, yaratabilecek durumlarda söz konusu olabilir yirmi dokuz Nisan'a doğru. Güzel, hoş karşılaşmalar, sürprizli e, ay sonu olacak sizin için. Ay sonu daha pozitif sevgili akrepler. Umarım hayırlısıyla, bolluğu, bereketiyle sizin için geliyor olur. Güneş tutulmasında riskli, biraz gergin ve sıkıntılı durumlar olacak ama dolunaydan sonra biraz daha ferahlamaya başladığınızı görüyoruz. Burada doğru hareketler yapmak, evi, ilişkileri kontrol altında tutmak, dengeye getirmek, doğru kararlar vermekle ilgili geleceğe yönelik yapacağınız adımları çok iyi görüyor olacaksınız. Evet, bazı stresli problemler olacak. Sağlık olsun, keza aileyle ilgili durumlar olsun ama ay sonunda değerlendirmelerinizi yapıyor olacaksınız. Sabit fikirliliğe burada ay sonunda dikkat etmeniz gerekiyor sevgili akrepler. Harita, doğum haritasına baktığımızda hepimizin haritası farklı olacağı için yine burada size Koç ve Terazi aksına doğum haritanızda nereye denk geliyorsa özellikle üç derece yani yirmi iki on dokuz derecede olacağı için e, bu on altı derece yirmi iki derece buralara lütfen dikkat edin. Bu konularda önemli sınavlar olacağını ve yirmi dokuz Nisan'a doğru Venüs Boğa'ya geçtiğinde iyice netleşeceğini göreceksiniz. Burada bazı konularda baskılar oluşturabilir e, ve burada sabit fikirlilik de verebilir. Bunlara dikkat ederseniz pek çok anlamda güzel yeni olaylara gebe pozitif açıdan e, odaklanmanız çok çok önemli diyor. Bu e, ay içinde pozitifte kalmanız tabii ki zor olacak ama pozitifte kalmanız tabii ki sonunda da size hediyelerini getiriyor olacaktır e, diyoruz. Evet, otuz Nisan'a doğru ilerlediğimde Mars da artık Koç burcuna doğru geçiyor olacak. Sevdiğiniz işlere yönelmek, yapmak istediğiniz hobileriniz, hareket etmek, sevdiğiniz kişilerle ortaklı e, grup halinde olmak, tüm konuları e, hayata geçirmek için aslında güzel noktalarda olacaksınız. Ayın sonuna doğru daha pozitif gözüküyor. Umarım çok çok güzel bir ay geçirirsiniz sevgili akrepler. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.